Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, kırtasiyeden aldığım şeyleri çekeceğim. Evet, şöyle bir sabun aldım. Gördüğünüz gibi sarı bir sabun. İçini göstereyim mi? Bir dakika. İçini göstereceğim bir saniye. Evet arkadaşlar, açtım. İçini gösteriyorum. İşte böyle bir şeyler çıkıyor. Sabun, bildiğiniz bir sabun. Tamam, bu gitti. Arkadaşlar fiyatlarını da söylemek istiyorum. otuz beş liraya aldım. En ucuzu buydu. seksen beş liralıklar da var başka bir yerlerde gördüğümde. Ama ben başka bir yerden aldım bazılarını. Şöyle bir sticker'ım var. Şöyle göstereyim. Neyse tamam. Şöyle bir şey var. Ay, bir tanesi düştü, bir dakika. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bunların ikisi gitti. Sonra şöyle bir şey. Nasıl yapsam? Ben nasıl üfleyeceğim? <laughs> Bir dakika, ben nasıl üfleyeceğim? Bu aslında döndürülebiliyor. Bir dakika. İşte böyle yaptım. Sonra şöyle bir tane. Arkadaşlar bu Çin'in mi? Çin'in malı sanırsam ya da Kore'nin falan. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar böyle. Sonra şöyle bir tane bir şey var. Islak mendil.